Vallahi ben e, Okan Hoca'nın götüreceğini, Icardi'nin de oynamak istediğini ama e, bildiğim kadarıyla plastik cerrahlarla Doktor Yener İnce oturacaklar, karar verecekler. Yani oyuncunun o sakatlığında iyileşme var. Fakat özel bir maskesi var. Icardi ısrarla diyor ki ben antrenmanlarımı yaptım. Yani e, takım çalışması yarın da yapacak Galatasaray. Akşam gidecek galiba Trabzon'a. Bildiğim kadarıyla. Ben maskeli oynamak istiyorum diyor. Yani bu Halil'i
Antrenmanda maske kullanmamış bildiğim kadarıyla. Bora, o görüntüleri bir D S F olarak okutabilir misin? Onu da görelim bugünkü antrenman.
ya antrenmanda arkadaşlar ona girmeyebilir, o kullanmayabilir ama rakibe oynarken her an için bir darbe alabilirsin. Yani dolayısıyla bence Okan Hoca götürecek.
Heh, işte sevgili seyirciler, bu görüntüler Galatasaray'ın bugünkü idmanından taze taze sıcak görüntüler. Icardi biliyorsunuz çarşamba günü geldi. Perşembe günü dün maç sabahı antrenman yaptı ve işte bugün yine takımla birlikte antrenmanını gerçekleştirdi.
E tamam.
Maskesiz şu anda antrenmanda ama maçta maske takacak diyorsunuz.
İyi de bu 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 iyi de bu antrenmana maske gerekmez ki şu an. Koşu yapıyorlar, çalışıyorlar yani. Antrenman yapıyorlar. Bunda çift çift kale değil.
Gene top, top, ay top çalışması varsa, kafa falan vuracaksa
Ama
Hayır.
gerekir abi.
girmezler yani, o maç temposu gibi olmaz.
Bak şu anda buna e, şey ortada oynuyorlar. Şeva diyorlar buna aslında. Ben öyle öğrenmiştim Ömer Agiş'ten.
beşe iki.
Bu toplar arada beşe iki oynuyorlar. Burada buna gerekmez. Ama normal maç oynarsan gerekir. Bence e, riske girmemesi gerektiğini düşünüyorum Galatasaray teknik heyetinin. Yani maskesi oynatmamalılar. Bazı oyuncu maskeyle ve bak hala daha mesela Osimhen iyileşmesine rağmen maskeyle oynuyor Napoli'de.
Tabii canım.
Zaynutdinov beni çok şaşırttı. Göz çukurunda kırık oldu Başakşehir maçında Serdar Sarıdağ. Bir maç oynadı, sonra attı maskeyi, öyle devam etti.
E şey de öyle yaptı. Serdar Dursun da öyle yaptı.
Ya stoper oynuyor, kafaya çıkıyor işte en son Eyüp maçında falan yani.
O maskeyle çok rahat değiller bu arada. Yani hele hele stoper için çok büyük sıkıntı bu maskeyle oynamak.
Değil mi?
E Serdar Dursun da kırıldı ya elmacık kemiği.
Evet. Hı hı. Elmacık geliyor.
O da bir maç falan, iki maç maskeyle oynadı, sonra bıraktı.
Bırak.
Abi oyuncu rahat etmesi lazım. Maske genelde psikolojik.
Bunaltır ya insan.
Ama yok, psikolojik yani bir tedirginliği, bir korkusu varsa bir güven veriyor e, oyuncuya. Ama eğer onu üstünden atmışsa, ya alırlar, çok basittir. İki tane kafa vurdururlar elle topu atıp. O e, acıyı, ağrıyı hissediyorsa zaten ya oynamaması lazım ya maske takması lazım. Ama hissetmiyorsa atar maskeyi, oynar.
Ama Icardi ile ilgili Okan Hoca'nın söyledikleri doğru bir şey var yani. Şu transfer ettirdiler bir sürü takıma.
Ya Inter'dendi, Real Madrid'dendi.
Ya nasıl böyle bir şeyler? Adam çıkmış antrenmanda oynuyor. Galatasaray yapmış olduğu bir protokol var. Parasını kazanıyor. Bundan daha üst düzeyde bir para alacağını tahmin etmiyor. Yani ancak Galatasaray'dan bir kulüp gelir.
Mesela Suudi Arabistan'dan bir takım gelir, kitle vermişlerdi. Galatasaray'a verirler, adama da mesela elli milyon verirler. Adam belki gidebilir o zaman. O farklı bir şey.
otuza gitmedi değil mi? Yazık.
Gitmedi yani çünkü o burada oynamak istedi ama e, Galatasaray'da o adam mutlu olduğu yerler var ya. Galatasaray'da mutlu olan bir şey. Taraftarı seven, aidiyet duygusu olan bir oyuncu. Okan Hocam burada doğrular var. Davinson Sanchez'le ilgili görüntü geldi. Nerede? Daha kupa maçında oynadı, sonradan oyuna girdi.
Evet, dünkü maçta oynadı.
Çünkü her şey plan ve program doğrusu. Ama her şeyi açıklamak zor.
Ha, pazartesi günü Davinson Sanchez kupa maçında e, oynayacak da demiştiniz.
Oyuncu dedim.
O da o.
E oynadı işte sonradan. Yani bunları takip etmek, öğrenmek lazım. Ben bu işi değil, muhabirlerimiz zaten takip ediyorlar ama ben işi soruşturuyorum, soruyorum.
Hı hı.
Kaynağından öğreniyorum bu işi. Daha mantıklı oluyor. Doğruyu söylemek lazım. Yani bir şey e, bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmamak lazım.
Evet, sonuçta şimdi Trabzonspor maçında yarınki antrenmandan sonra götürülecek ama orada karar verilecek.
Evet.
Oynarsa da maskeyle.
Oynar ama ben bildiğim kadarıyla e, yani hoca her ne kadar söyler söylesin yani Galatasaray e, kısmı cephesi öyle diyeyim ben sana. Halil'in santrfor oynamasından mutlu değil.
Abi ne yapmışlar biliyor musun? Levent abi de bilir. Serdar da bilir. Icardi indi ya cuma, çarşamba günü. Geldi Florya'ya. Hemen fizikçiler, fizyoterapistler almışlardır onu. Aşağı kata Cybex, Mybex indirmişlerdir. Bir test yapmışlardır orada. Durumuna bakmışlardır. Hocaya bir rapor verirler. Derler ki doksan dakika oynar. Sıkıntı yok. Derler ki altmış dakika oynar. Derler ki kırk beş dakika oynar. Tamam mı? Yani bir e, fizik durumuyla ilgili bir rapor e, verirler. Ona göre de Okan Hoca karar verir. Levent abiye katılıyorum. Halil'le oynamışsın. Ha Icardi'siz oynamışsın. Fark yok ki. Şey yani.
Hayır.
Yani bu e, sol ayağıyla halleder yani. Halil kadar e, şey olur.
Yani çok mutlu değil insan.
Çok çok önem, öne, öne, önemli oyuncu yani.
Peki diyelim Icardi oynamadı.
Bir de, bir de işin gerçeği var.
Halil'in de santrafor performansından memnun değiller. O zaman Zaha'nın oynayacağı e, şeklinde bazı haberler geliyor.
Vallahi ben ben kendim yazıyı bugün öyle yazdım çıkanda.
Hı hı.
İşin gerçeği var. Bu işin matematiği var. Bu işin matematiğinde bana göre kupa maçı e, Zahi santrfor oynatmak bir fırsattı. Halil denedin. Denedin kaç maçtır olmadı. Yani penaltı atmasa pozisyon yok. İşin gerçeği bu. E, Halil belki başka bir takıma kiralık verilebilir. Orada geliştirebilir. Yani e, Brentford'da oynarken yani ortaya koyduğu performans orada üçüncü deneyişi Galatasaray'da. Genç oyuncu tamam ama kendisi geç. Bir defa en büyük handikapı şu, konuşmuyor.
Futbolcu, santrfor dediğin adam konuşur. Futbolcu konuşur, kaynana gibi olur. Kusura bakma. Konuşmazsan bu işte top atmaz arkadaşlar. Bağıracaksın, buradayım, gidiyorum, al git. Bunlar böyledir yani. Konuşan futbolcular çok başarılıdır. Ronaldo'yu görmüyor musun saha içerisinde? Herkes de konuşuyor.
Tadic mesela sürekli.
Bütün takım. Tabii işte evet doğrusu bu. Çünkü arkadaşlarını uyanık tutman lazım. Eğer oynayacaksan bu. Bu nedir onun adı şey değil ki, pandemim değil ki abi bu futbol. Yalan mı söylüyorum? Şimdi normal koşulda ben bir araştırma yaptırdım şeyle ilgili. Ee, iki dakika. Zaha ile ilgili Gürcan. Serdar sağ kanatı yüz elli defa, yüz elli dört defa oynamış. yirmi beş gol otuz asist. Sağ kanatta oynamaz deniliyor ya sağda.
Tüm kariyeri boyunca değil mi?
Evet. Sol kanatta yüz kırk altı kez oynamış. otuz dört gol yirmi iki asist. Burada gol sayısı fazla, asist sayısı düşük. Santrfor'da yetmiş beş maç oynamış. yirmi dört gol on bir asist. Forvet arkası yedi gol, şey yedi maç, bir gol asisti yok. on numara pozisyonlamış, üç golü var. Şey pardon üç maç oynamış, ne asisti ne de golü var. Yani sağ solda zaten oynuyor ama santrfor oynayabilecek bir istatistiğe sahip. Kupa maçı Okan Buruk için Zaha'yı santrfor oynatmak adına bir şanstı.
Test maçı aynı zamanda.
Sonra aldın forvet arkası gibi oynattın. Halil çift santrfor gibi oynattın. Orada çok topla buluştu. Ama bu adam eğer sprinterse rakip adına gidecekse, defans arkası koşu yapacaksa bunları yapıp duvar pası da yapabilecek, özellikle Mertens'e de duvar pasını yapabilecek özelliğe sahip bir oyuncu. Ben eğer Icardi'yi ekonomik kullanıp dediği gibi Gürcan'ı, yani maçın başında değil de sonraki süreçte oyunu alma planı varsa Okan Hoca'nın, ben Zaha ile oynarım. Kerem'i solda oynatırım, sağda Tete'yi oynatırım. Forvet arkası Mertens oynatırım. Yine Lucas Torreira, onun önünde de Kerem Demirbay çok iyi oynadı.
Evet.
Müthiş bir maestro gibi oynadı.
üç asist. Çok iyi futbol.
İşin gerçeği bu oynadı. Sağ tarafta Sacha Boey, Abdülkerim, Nelson, sol tarafta Barış. Yani Barış'ın teknikle kapasite ilgili sorunu var. Mesela burada sol ayağıyla vurması gereken yeri sağ vurdu.
Galiba bizim muhtemel on birimize baya, hatta aynı bile olabilir.
Ha.
Bora, bizim muhtemel on birimiz şu an var mı? Onu bir e, birazdan hazırlayalım, ekrana getireceğiz. Ama e, önce Icardi'nin dün tribündeki görüntüsünü bir verelim.
Ya benim görüşüm bu.
Tabii kaçmadı A Spor'dan, yönetmenimizden.
Şimdi bak, şimdi Gürcan, Gürcan temin güzel bir şey söyledi.
Yakaladı, hemen verdi.
Dedik Lincoln dedi Enrique maç oynaması için kiraya verilir demedi mi Gürcan? Şimdi bu Gürcan'ın yaptığı teknik direktörlük mü? Değil. Biz de fikrimiz takımımız, ben teknik direktör müyüm? Değilim. Sosyal medyada böyle eleştiri yapıyorlar. Teknik direktör yap. Ben yapmıyorum. Gördüğümü söylüyorum. Hı hı. Benim gördüğümü Yöneticiler de görüyor. Anlatabiliyor muyum? Bunu altını çizeceğim. Onlar da görüyor. Okan Hoca da görmesi lazım. Teknik direktörün görevi nedir? Görecektir. Ben bir oyuncu eğer oynamıyorsa zorlamam, onu kaybedersin sonra.
Doğru.
Kaybedersin. Bak Barış'a dün Galatasaray taraftar nasıl sahip çıktı? Kendi kalesine gol attı. Olur, futbol hayatında bu olabilir.
Tabii.
Ters ay- ayakla vurdu. Yanlış vurdu. Maçtan sonra Galatasaray taraftarı alkışladı Barış'ı. Eğer yuhlasaydı oyuncuyu kaybetmişti. Gitti golü attı. Mücadele etti.
Evet.
Benim eleştirdiğim mesela Serdar onu çok beğenir ama teknik kapasitesini geliştirebilecek bir yaşta. Değil mi? Çalışarak daha fazla geliştirebilir. Çünkü koşuyor, mücadele gücü var. Kuvvetli bir oyuncu. Tekniği de geliştirirse dört dörtlük olur. Bunu söylemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Birkaç sene içerisinde o tekniği geliştirmezse daha da aşağı gidebilir.
Ha, buyurun.
Barış Alper.
Tabii o kumaş var.
Yani kumaşı var.
Artık onun bir sene sonra burada durmaması lazım normal şartlarda.
Var, evet.
Hayır, şimdi tekniği
Burası benim son durağım, ben burada idare ederim dersen geriye gidersin.
sol bek oynayacaksa tekniği yeterli.
Evet.
Ama önde oynayacaksa yetersiz.
Mesela pozisyon bilgi, sol bek oynayacaksa pozisyon bilgisini geliştirsin.
Sol, sol, tabii. Geliştirecek.
Rakibe
Kaç mevkide oynamış?
Şey yapacak.
Onunla ilgili bir çalışma yaptık bugün.
sağ bek, şey, sağ, sağ bek oynadı, sol bek oynadı, sağ, sağ açık, sol açık, santrfor, beş yer.
Hı hı. Evet. O grafiği bir ekrana e, getireceğiz. Tamam, Barış Alper'i getireceğiz. Kaç mevkide oynadığını. Bu kalsın. Serdar Sarıdağ dün bu görüntü ekrana gelince e, bayağı bir rahatladı Galatasaray taraftarı. Hani oh be dedi, Icardi'ye kavuştuk.
Yanı, yanında oturan kim o?
İşte bilmiyorum onu.
O çay da rahatlatır. Mate.
Hayır.
O, neydi? Mate.
Mate.
Hayır, yanındaki adamın çayını içiyor ama ya.
Mate çayı değil mi?
İnşallah hasta değildir adam ha. <laughs> Ha.
Bu ara salgı, salgın var.
Ama doğru söylüyor. Mesela ben de mesela aklıma takılan oluyor.
Dikkat etmek lazım.
Başkasının e tamam bir şey söylüyorum.
Antioksidan ve kilo vermeye yarayan bir çaymış. Çok faydalı.
O biraz rahatlatıcı bir çay.
Aynı aynı çaydan geçen gün arabamın önünden geçerken az daha vuruyordum. Yanlış anlama. Lucas Torreira aman dedim ya sakatlayacağız adamı. Bir anda vallahi fırladı tam şeyin orada hafif de maça gidiyordum.
Öyle mi?
Bir döndü vardı, pardon dedim. <laughs> Demiş, güldü. Böyle bir çanta elinde şey var, elinde çay götürüyor.
Evet.
Makine var yani.
Uruguaylılar ve